Selam arkadaşlar. Kusura bakmayın, mutfağım dağınık. İşten geldim. Moralim çok bozuk. Gerçekten e, şu an savcılığa gideceğiz. Çekimi yaptıktan sonra savcılığa gideceğim. Avukatımız da yolda geliyor. Görüştük. Arkadaşlar bugün bana bir mesaj geldi. Görebiliyor musunuz? Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ben okuyayım. Bilmem neyinize koyarım. Oğlum, yarın Kağıthane'deki evinde ol. Yanına geleceğim. Yani benim aileme yazılıyor bu. Bilmem nerenize koyarım diye. Bu bir. İkincisi bu mesajları atan. Geçen ben hani sizle paylaşmıştım ya arkadaşlar, demiştim. E, Ahmet adında biri, birinin üzerine kayıtlı telefon. Bana bir telefon geldi. E, daha doğrusu WhatsApp'tan mesaj geldi. Ben YouTube yönetmenliğinden yazıyorum. Ev adresinizi verir misiniz? Ben de kafadan uydurup bir adres verdim karşıda. Şimdi onu kullanıyorlar. O adrese gitseler bile yok öyle bir adres. Artı bizi tehdit ediyorlar. Ve o hortumcu benim burayı biliyor eve. Az önce hortumcuyla görüştük biz. Burayı biliyor. Bizi evle, çocuklarımla, ailemle tehdit ediliyorum ben. Ve kızım akıllı ol. Tamam mı? Benimle uğraşma. Allah'ından bul belanı. Git düş yakamızdan. Gerçekten düş yakamızdan yani. Eğer ki ben seni pislikten dökmeye kalkışırsam sen düşün. Ben senin gibi barlarda içip de müzisyenlere küfür etmiyorum. Tamam. Bilmem neyimin çocukları demiyorum. Bilmem nerene koyduklarımın çocukları demiyorum. Sen busun işte. Biz seni yanlış tanımışız. Yazıklar olsun. Edremit'le Hatice. Hatice Yelda. Sen de benim adımı canlında, YouTube'unda geçirme yavrum. Sen beni ne kadar tanıyorsun ki sen beni kötülüyorsun. Başlık atıyorsun. Rabia yılan canlıda gel. Senin canlında benim ne işim var? Dün beni bir arkadaşım aradı. Sen konuşuluyorsun, konu sensin dedi. Meraktan girdim. Ama sen benim adımı ağzına alamazsın, bu bir. İkincisi, sen eşinden ayrılmışsın. Aynı evde yaşıyorsun ve eşinin maaşını alıyorsun. Ben devlet büyüklerimi çok iyi tanırım. Hepsinin kapısını tek tek çalarım. Devlet büyüklerimin. O maaşını kestiririm. Geriye dönük parayı da ödersin. Benimle uğraşma. Canlında bir daha benim adım geçmesin. Tamam mı? Geçmesin. Damarıma basma. Bütün Edremit'i toplasan ne yazar? Beni tehdit ediyorsun. Sen de tehdit ediyorsun. Hortumcu Gazi'nin adamlarını toplayıp benim üzerime salıyor. Değişik değişik numaralardan.
Birkaç tane numara daha var. Ben bunların hepsini savcılığa vereceğim şimdi. Gideceğim, suç duyurusunda da bulunacağım. Artık gerçekten yoruldum. Yoruldum. Hakikaten beni o kadar yordun ki. Suç duyurusunda bulunacağım. Benim aileme, çocuklarıma, yakınlarıma, dostlarıma herhangi bir şey olduğunda kimden olursa olsun hiç fark etmez. Direkt senden bilineceksin. Tamam, direkt senden bilinecek. Ve en kısa zamanda da Müge Anlı'ya çıkacağım. Çıkacağım. Senin pisliklerini de ortaya tek tek dökeceğim. Tek başıma da çıkarım. Bir orduyla da çıkarım. Benimle uğraşma. Ben YouTube açtım diye o Hatice kim ki? Mustafa onları bilmem ne yapamadı da YouTube açtılar, bu kadar oynuyorlar diyorsun. Ulan kadın, sana kadın demeye artık iğreniyorum. Senin çocuğun benim çocuğumla yaşıt. Ben onlara teyze oldum, abla oldum. Hatırlıyorsan. Hatırlıyorsan. Siz oradan ayrıldığınızda ben buraya size iki göz oda yaparım. Gelin yanımıza dedik. Biz ailece dedik bunu. Çünkü biz seni çok sevmiştik. Nereden bilelim sen bizim arkamızdan işler çevirmişsin. Dünyayı dolandırmışsın. Benim adıma paralar toplamışsın. Benim sağlığımı kullanarak paralar toplamışsın. Sen kimsin ya? Kimsin? Sen benim evimi mi yaptırdın? Kuyumu mu yaptırdın? Ha, sen bana ne yaptın? Bunları yaptırdım demişsin. Benim ailem geldi, çoluğum çocuğum, biz hep ailece geldik. Sana ahır yaptık. Ahır yaptık. Beş kuruş para almadık. Ahır yaptık. Siz usta getirmişsiniz. Ustanın bir tanesi malzemeye on sekiz bin lira istemiş. İşçilikte on dört bin lira istemiş. Biz kaça yaptık? Sıfır değil mi? Para aldık mı? Aldık mı para? Kesinlikle. Almadık. Ve sen bunu bize kullanıyorsun, ahır dolusu para verdim diye. Tamam, madem öyle benim ailem senin ahırını yaptı, onun parasını getir, on dört bin lira. Tost makineleri yirmi yirmi beş bin lira, kaç aydır kullanıyorsun. Onların parasını da getir bana. Tamam. Ben de senin emanetini iade edeyim. Bitirelim. Tamam. Benim üzerime Gazi'yi salma. Hepsini tek tek şikayet ederim. Ha, Gazi'de olduğu ortada mı bilmiyorum onu da. Galericiymiş. Galericiymiş çünkü girdik e, sayfalarına. Galerici gözüküyor, evet. Galericiymiş. Arkadaşlar, benim ve aylemin Her birimize, hangi birimize denk gelirse, bize bir şey olursa direkt hortumcudan bilinecek. Şimdi ben suç duyurusunda da bulunacağım zaten. Bizim sesimiz solumuz çıkmazsa sizlerden ricam. Ben sizin evinizin kızı oldum artık. Arkamda durun lütfen. Arkamda durun. Ben korktuğumdan ağlamıyorum. Ona verdiğim emeklerden ağlıyorum. Biz onu basmeteyle sevdik, emek verdik. Böyle çirkef, böyle bir kadın olduğunu asla bilmiyorduk. Asla. Ben şimdi bunu diğer arkadaşlarım sayfasında da paylaştıracağım. Bu çektiğimi. Herkes görsün. Bize yapılanları herkes görsün. Sana söylüyorum hortumcu. Senin barlarda, içki masalarında topladığın fitrelerle içkiler içtiğini ben yayınladım mı? Yayınlayabilirim de. Yayınlayabilirim. Yaparım ben bunu. Benden uzak dur. Benden uzak durmazsan her pisliğini yayınlarım. Anladın mı? Artık gerçekten git bir tedavi gör ya. Ben bunu sana YouTube açtığımdan beri diyorum. Git bir tedavi gör. Bize o çocukları diye bağırma. Çünkü biz öyle görmedik, öyle duymadık. Öyle bir ailede büyümedik. Çok şükür ailemiz belli, soyumuz sülalemiz belli. Senin daha ailen arkasından konuştukların, yeğenlerin arkasından konuştuklarını da saymıyorum. Saymıyorum. Benden uzak dur. Ailemden uzak dur. Pisliklerini çek üzerimden. O Hatice Yelda'ya da söyle beni hiçbir yerde konuşmasın. Tamam. Konuşmasın. Arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. Kusura bakmayın böyle bir şey paylaştığım için, hakkınızı helal edin. Sizleri asla üzmek istemem. Ama ben bugündür ki çok üzülüyorum. Hatta dünden beri çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Bunları ben hiç hak etmedim. Hiç hak etmedim. Bana bu yapılanları ben hiç hak etmedim. Allah'ından bulsun. Benim şu gözyaşlarım onun üzerine kan olarak aksın. Hepinizi öpüyorum.